Selam, bugün sizlerle birlikte Nusa'yı tekleyeceğiz. Tehlikeli bir video, sonuna kadar izleyin. İzleyin. Bismillah diyerek balıyoruz. Nereye atlayalım? Bence buraya atlayalım. Tamam mı? Hadi Yusuf'u. Sihir yapacağım. Hızlı yürü.
Tamam abi.
Yoruldum abi.
Tamam Yusuf'u. Yusuf'u ışınlanacaksın. Güçleneceksin.
Oh abi, güçlendim, hepsini öldürsem.
Tami Yusuf'u öldür hepsini.
Jerkak ki yıldırısım.
Ne?
Ulder echa kim hepsini.
Tamam Yusuf'u öldür hepsini. Lan 4 saat oldu, bir kişi öldürmüşsün.
Kızma abi.
Suzdan.
Tamam abi.
Hadi bastır.
Kokakam abi.
Tamam, koş Yusuf'u. Koş Yusuf'u.
Yoruldum abi.
Tamam, işlendirim seni, tamam.
Tamam Islander abi.
Lan 3 kişi öldürmüşsün. Bu da 4 oldu, helal Yusuf'u.
Isel seekers yapkam.
8 kişi öldür. 9'cuyu tava dönüşmüşsün.
Ya abi jerten kayu tavel dersem lutuna bakim pemelimal. Abi isel varamaz obana.
Gerizekalı çıktı lan, nereden bildin? Ben bilirim abi. Canın sıfır lan, canı doldur.
Kan sikti degil de sen kalin ki back?
Oha lanlara 8 kişi kaldı.
Ya abi.
Hızlan. Koş Yusuf'u.
Bitiri ben yapami.
Yap. Lan ya da adam var, hadi Yusuf'u. Sık. Lan bir kişi kaldı. Bomba at.
TMM. Nerd abi.
Orada.
Adam Kini Kini ni eldhadi gerverch video bidi abone olun like. Atin lutfin.
Lan sus, abone olun atın lütfen, video bitti, görüşürüz. Elik dalı gevrektir, abanın basmaya gelmez.